Arkadaşlar herkese merhabalar. LEXSONG PUBG YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar belirttiğim gibi bakın. Önceki videodan bahsedeyim. Önceki attığım videoda şifre sağ altta yazmaktadır. Bunu izlemeden gören arkadaşlar, görmeyen arkadaşlar bunu yapamaz zaten. Şifre sağ altta yazıyor arkadaşlar. Apaçık oraya koyduk yani. 100 like bekliyordum arkadaşlar, gelmemiş. Canınız sağ olsun. Erişim sorunu çözümü nasıl yapılır? Cihazınızdaki erişim sorununu nasıl çözersiniz? Dosya atamıyorsunuz. Nasıl bunu yapacağız? Hemen videoya geçip göstereyim arkadaşlar. Sizden ricamdır. Beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bari bu videoya bir 100 beğeni gelsin. Önceki videoya 100 beğeni gelmemiş. Sizden ricamdır. Hadi izleyelim, videoya geçelim. Arkadaşlar Android ZArchiver'e girdiğinizde bakın Android nerede, bir dakika. Android'e geldiğiniz zaman arkadaşlar data, buradan com.tencent'e basıyorsunuz. Erişim reddedildi yazıyor. Sizde de böyledir büyük ihtimalle. Yapacağımız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Ayarlara geliyoruz. Geliştirici seçenekleri yazacaksınız. Geliştirici seçeneklerinden arkadaşlar aşağı ineceğiz. Burada USB hata ayıklama var. Bunu kesinlikle açın arkadaşlar. Hemen bekleyelim açılsın. Bakın videoyu detaylı izleyelim ki kuralım arkadaşlar. Ben de olmasını istiyorum sizin için. Videoda da kanıtını göstereceğim. Tamam'a bastık. Geri ala basıyoruz. Kablosuz hata ayıklamaya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan cihaza şuradaki indiriyorsunuz. Google Play Store'da var bu uygulama bakın. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şu an çalışmıyor yazıyor. Eşleştirmeye başlıyoruz hemen. Buradan geliyoruz. Kablosuz hata ayıklama. Eşleştirme kodu ile cihazı eşleştirme. Bize bir kod verdi. 705 404. Bu kodu buraya gireceğiz arkadaşlar. 705 404. Kodu buraya girdikten sonra diyor ki geri dönün diyor şu 2'ye, başlatın diyor. Geliyorum, başlata basıyorum. Bekliyorum arkadaşlar program çalışsın. Program çalıştı. Şu an ne diyor arkadaşlar? Şu 2 çalışıyor. Sürüm 13,5. Tekrar geliyorum Zarchiver'e. Zarchiver'in verisini sileceğim arkadaşlar. Bakayım olacak mı? Pardon, yanlış girdim. Uygulama bilgisi. Tüm verileri sil yapıyorum. Tüm verileri sildim. Geliyorum. İzin ver. Tamam. Buradan ayarlara basıyorum. Genel.
Root sistemi neredeydi? Bir dakika. Heh. Buradan şu 2'ye basıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Android data com.tensizarchiver. Bakın şu an olmadı. Yani ZARCHİVER şu an kısıtlı. Dosya atamıyorum. Geliyorum yine. Root'a giriyorum. İzinleri ver abi. Tekrar geliyorum. Bakın şu an açıldı arkadaşlar. Şu an şuradaki açıldı. Yani daha demin tıkladığımda ZARCHİVER izin vermiyordu diyor. Şu an izin veriyor. Ama şu an dosya atarsam yukarıda kırmızı hata. Bakın hata verecek. Root şeyi aktif. Hata verecek. Bak gördünüz mü? Mesela geleyim. Benim buradan confirm atmayı deneyeyim. Bakayım hata veriyor mu? Com.tensdg files alert game shadow shadow at abi. Bakalım hata verecek mi arkadaşlar? Attı. Hata vermedi. Şu an confirm'i yapabilirim mesela. Eğer ki hata verirse yapacağınız şeyi yine söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu an düzeldi mesela. Hata mata yok, çalıştı. Arkadaşlar size ZARCHİVER Pro vereceğim. Normalde ücretli sürüm ama ücretsiz sürüm APK'sı bizim Telegram kanalında var. Profilde YouTube videosunun açıklama kısmında Telegram adresim var. Oradan hemen kanala takip edin arkadaşlar. Kanalda bu dosya olacak. Bak bu. Bu. Şu 2'ye falan hiç gerek yok. Bak geliyorum. Şu 2'yi kapat abi. Ya sil at cihazımdan ya. Bu uygulamaya falan gerek yok. Geliyorum Zarchiver'ime. Android data diyorum. Bak direkt çalışıyor. Hiç uyarısız uyarısız hiçbir şey yok. Direkt çalıştı. Hepsine girer. Tamam diyorsun. Bu kadar kullan izin ver, bitti bu kadar. Bu uygulama eğer ki olmazsa, ZARCHİVER olmazsa bu uygulamayı arkadaşlar hemen YouTube videomun altında Telegram adresim diye kanal linkimi koyacağım. Hemen oradan gelebilirsiniz. Instagram adresimiz de var. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. En son çağrı arkadaşlar bakın. Pro'da da uyarı verirse dosya uygulamalar yazacağız. Geleceğiz. Ayarlar bu. Ayarlar sekmesine uygulamalar yazacağız. Uygulamalar. Sistem uygulamalarını yönet diyeceksiniz. Bir dakika. Uygulamaları yönet diyeceksiniz. Buradan dosyalarımı yazacağım arkadaşlar. Bende iki tane Xiaomi cihazımda iki tane dosya yöneticisi var. Bakın bu uygulama kendisinin. Bunu zaten ben burada sizde çıkacak arkadaşlar. Güncellemeleri kaldır ve veriyi temizlemeye basın. Ben onu yaptım zaten. Buna giriyorum. Burada da verileri temizle yapıyorum. Güncellemeleri kaldır da yazar. Ona da basın siz. Ben bastım zaten. Bende çıkmıyor yaptığım için. Videodan önce yapmıştım. Onu yapın arkadaşlar. %100 çalışacaktır. ZARCHİVER Pro. Zarchiver'de dediğim gibi bu kırmızı hata veriyor bak.
Bak şeyi sildim, şu 2 gitti bak, dataya bile girmiyor şu an. Gördün mü? Erişim reddedildi. Dataya bile girmiyor yani. Zarchiver şu 2 ile açabilirsiniz arkadaşlar. Olmazsa gelin hemen Pro verelim. Pro'yu hemen atayım arkadaşlar. Pro'dan kurun. Hiçbir şekilde Pro'da direkt giriyor. Her şey sorusu çalışıyor. Video bu kadardır. Kendinize iyi bakın. Videoya 100 beğeni bekliyorum. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.